Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu turizm dosyasına açıklamalarda bulundu. Yeni dönem turizme hazır olduklarını ifade eden Başkan Topaloğlu, Haziran ayı başı ile bazı otellerin açılmaya başlayacağını ve Temmuz ayının ilk haftasından itibaren de bölgede yüzde elli oranında otelin misafirlerine kapılarını açacağına inandığını söyledi.
Şimdi biliyorsunuz Covid on dokuz tüm dünyayı etkiledi. Dolayısıyla Türkiye'yi de etkiledi. Kemerimizi de etkiledi. Zaten görüyorsunuz sokaklar bomboş. Şu anda hiçbir bölgemizde açık olan bir otel yok. Ama şu son günlerdeki veriler gerçekten de bizim için bir sevinç kaynağımız oldu. Çünkü iyileşen hasta sayısı yeni tespitlerin üzerine dolanıyor son haftalarda. Güzel bir şey. Kemer olarak biz e, turizme hazırız. Ama bir belirsizlik tabii otelcilerimizi e, şu gündeme için çok erken olduğunu söylüyorlar ama e, Haziran ayının ilk haftasında oteller yavaş yavaş açılmaya başlayacaklar teker teker. Ben şöyle düşünüyorum ki Temmuz ayının ilk haftasında yüzlerden fazla otel açılacak gibi. Tabii bu şu andakine göre konuşuyoruz. Önümüzde ne olduğunu bilemiyoruz. Tabii bunların açılması için bir kere şehirler arasındaki, Türkiye için bahsediyorum, E, seyahat yasağının kalkması lazım. Yerli turizme yönelik ama e, yabancı misafirler için de havaalanlarının açık olması lazım. Bunlar hep birbirine bir zincir halkalar gibi bağlı olan şeyler. Bekliyoruz. Belediye olarak biz kendimiz belediyemiz yanındaki Olivia Park'ı hazırladık. Şu anda sahilde iki yüz kırk tane şemsiyemiz hazır. E, kendi çay bahçemiz hazır. Biz bu yasakların kalkmasını bekliyoruz. Yani sonuçta oteller hazır, belediye hazır. Biz turizm sezonu hazırız. Ama dediğim gibi bu alınacak önlemler artık tamam bu işler bitti dendiği zaman yavaş yavaş başlayacaktır. Bu arada esnafımız da çok, çok zor durumda. Çalışanlar da çok zor durumda. Otelciler de çok zor durumda. İnşallah bu belirsizlik kalkar, hayat normale döner. Çünkü tek beklentimiz o zaten.
Bölge olarak yeni döneme hazır olduklarını ısrarla vurgulayan Başkan Topaloğlu, ne gerekiyorsa yaptıklarını ve vatandaşlardan da kurallara uymalarını beklediklerini söyledi.
Hazırız zaten çünkü kuralları İl Hıfzıssıhha Kurulu ne diyorsa biz ona göre hem oturma düzenimizi, zaten çay bahçesi belli, zaten masaların arasında belli bir ara koyacağız. Şezlongları da ona göre dağıtacağız. Eğer bunlara uymayan arkadaşlar olursa da bunları görevli arkadaşlar gidip uyaracaklardır. Yani çünkü bu pandemiden kurtulmanın, Covid on dokuzdan kurtulmanın her şeyi bize bağlı. Üç şey sayıyorlar. Bir, temizlik. İki, sosyal mesafe. Üç, maske. Bunlar da yapılmayacak bir şey değil zaten. En kolay şeyler. Maskeyi belediye dağıtıyor. Zaten temizliğimizi kendimiz yapıyoruz. Bir de konuşurken ya da restoranda otururken sosyal mesafeyi ayarlayacağız. Hepsi o kadar.
Başkan Necati Topaloğlu Almanya ve Rusya'daki gelişmeleri de takip ettiklerini söyledi.
Şimdi dün Almanya ile olan e, haberi okudum. Hemen bir turizmci arkadaş söyledim. Dedi aslında biz de vardık dedi. Ben kendim haber okudum.
Almanya kendi Avrupa Birliği ülkeleri arasında dolaşılsın. Onun dışında üç tane daha ülke koymuş. Bunlar arasında. Yanlış yanılmıyorsam otuz dört tane ülke. Tabii bütün Alman televizyonlar hep Türkiye yönünde tutuyordu. Ama son dakika ne oldu? Yani Avrupa Birliği bu para bizim kendi içimizde dönsün. Zaten ekonomi kötü diye bir karar aldı. Bugün Cumhurbaşkanımızın bir toplantısı var. Orada daha da netleşecektir. Rusya'ya baktığımız zaman Rusya'da dün Putin dedi ki pik yaptık biz. Bundan sonra düşüşe geçeceğiz. Orada ölüm az, vaka sayısı çok fazla. Tabii bunlar e, birden bitmeyecektir sonuçta. Ama Temmuz'un on beşinden sonra da Rusya'nın yavaş yavaş mesela burada artık seyahat yasağını kaldıracağını söylüyorlar. Mesela e, Ukrayna ve Belarus'ta şu anda ve Kazakistan'da şu anda hazır zaten Türkiye'ye gelmek için ama tabii havayolu şirketleri şu anda uçuşlara hazır olmadığı için bekliyorlar.
Başkan Topaloğlu, Kemer Belediyesi olarak üzerlerine düşen her şeyi yaptıklarını ve bundan sonra da yapmaya devam edeceklerini söyledi.
Sayın Kaymakamımızla çok iyi bir toplantılar yaptık. Tüm buradaki e, daire müdürü arkadaşlar da elini taşın altına koydu. Tabii bunun yükün ağırlığı bizdeydi. İşte dezenfekte, tulum, eldiven, maske diye hepsini zaten belediye olarak biz üstlendik. Her yer dezenfekte edildi. Hala günlük üç bin tane maske üretmeye devam ediyoruz. Bütün pazar yerlerine girişler ve çıkışlarda arkadaşlar ücretsiz olarak dağıtıyor. Mesela bu hafta da camilerimizde cuma namazı kılınacak ama dışarıda kılınacağından şimdi bize liste geldi. Tüm camiler işte dışarılar temizlenecek, dezenfekteler yapacak. Yanlarına hem maske vereceğiz bu e, camiye namaz e, kılmak için giren arkadaşlara, hem de oraya bir el dezenfektanı koyacağız. Herkes ellerini dezenfekte edeceğiz. Yani Kemer Belediyesi olarak Cuma günü kılınacak olan namaza da hazır zaten. Bugünden itibaren arkadaşlar şu anda temizliklerini yapmaya başladılar. Zaten maskelerimizi verecek. Herkes de kendi seccadelerine gelecek. El dezenfektanlarını girişe koyarak bu işleri çözeceğiz.